Temel konuları gözden kaçırıyor. Yok Cumhurbaşkanı o mu olacak, yok adaylık bu mu olacak? Evet, işleyen bir süreç var. Zaten bültenlerde değiniliyor. Ancak biz programımızda bundan böyle önümüzdeki temel sorunları masaya yatıracağız. Bunlardan biri de eğitim. Ne oluyor? Bakın, Cumhuriyet'in üç yemini var. Milli eğitim, milli savunma, milli ekonomi ki milli ekonomi bizim en temel konumuz. Şimdi kimle konuşuyoruz? Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Kadem Özbay. Sayın Özbay, hoş geldiniz. Saygılar Meltem TV'den.
Merhabalar Gülgün Hanım. Kadem Özbay diye düzelttim. Evet.
Nedense bu hatayı hep yapıyorum. <laughs> Sizle konuşurken de yaptım galiba.
Evet.
Çok özür diliyorum. Sizden ve izleyicilerimizden özür dileyerek düzeltiyorum.
Yazıda
Sayın Kadem Özbay.
Özbey diye yazmışlar arkadaşlar.
Çok özür diliyorum. Hemen düzelttirelim. Sayın Kadem Özbay.
Merhaba.
Tekrar tekrar söyleyeyim, hatamızı düzeltelim. Çok özür diliyorum. Şimdi dedim ya, Cumhuriyet'in üç yemini, milli eğitim, milli savunma, milli ekonomi yok edilirken ne oluyor? Bu proje okulları nedeniyle yaşanan bir garip tablo var ve Türkiye bunları tartışamaz hale geldi Sayın Özbay. Aslında ne oluyor diye sorarak başlasam uygun mu?
Evet. Aslında Cumhuriyet'in temeli tam da sizin ifade ettiğiniz üzere eğitim. Çünkü eğitim haklarını bilen, haklarını arayan insanların yetişmesini sağlar. Özgür iradeli, özgür akıllı, yurttaş bilincine sahip insanlar yetiştirmesi sağlar. O nedenle Cumhuriyet eğitimin üzerinde yükselmiştir. Cumhuriyet bilinci eğitimle oluşmuştur. Ama son 20 yıldır maalesef ki eğitime dair çok ciddi saldırılarla karşı karşıyayız. Her geçen gün yeni sorunlar karşımıza çıkıyor. Bu sorunları çözmesi gereken Milli Eğitim Bakanlığı ise maalesef ki sorunları artırarak devam ediyor. Yani her seferinde yeni bir kaos. Eğitim sisteminde birçok değişiklik yapılıyor ama aslında Gülgün Hanım değişmeyen şey şu: AKP'nin eğitimi araçsallaştırarak toplumsal bir dönüşüm sağlama, siyasi iktidarını koşullar ne olursa olsun, ülkede yoksulluk artsın, adaletsizlik artsın ama iktidarın hegemonyasını daim kılabilmek için maalesef ki eğitimi araçsallaştırıyor. Bunu da nasıl yapıyor? Öncelikle devlet okullarının içini boşaltarak. Bakın AKP iktidara geldiğinde özel okullarımızın oranı %1'di, şimdi %20'ye çıktı. Yani her 5 okuldan biri özel okul. Hatta şöyle daha somut örnekler verelim. Çankaya ilçesinde, Ankara'nın merkezindeki Çankaya ilçesinde özel okul sayısı devlet okul sayısından daha fazla. Yani devletin temel sorumluluğu, anayasada zorunlu eğitim yazıyor. Yurttaşlardan alınan vergilerle sağlanması gereken eğitim hakkı sağlanmıyor. Bunun yanında ne yapıldığını görüyoruz. AKP iktidarının bir nesil yetiştirme projesinde özellikle İmam Hatip okullarıyla her geçen gün sayısının arttığı bir projeye devam ettiğini görüyoruz. 5000 üzerinde İmam Hatip okulu var.
İhtiyacın, gereksinimin çok çok ötesinde zaten okul türleriyle çocukları ayrıştırmak da ayrı bir soru işareti. Farklı farklı kimlikli insanlar yetiştirmek. Ama bu da yetmedi. Siyasi iktidara tüm okulları kendi anlayışı doğrultusunda şekillendirmesi lazım. Bunun için başta okul yöneticilerini, okul ikliminin oluşmasındaki en önemli okul yöneticilerini tamamen keyfiyette kendi onayladıkları şekilde belirlediler. Referans kaynaklarını biliyoruz. Ama 2014'te bir projeyi daha hayata geçirdiler. Bir kanun hükmünde kararname, o zaman dönemin bakanı Nabi Avcı ve ne tesadüf son müsteşar Milli Eğitim Bakanlığı Yusuf Tekin. Yani şu anki Milli Eğitim Bakanı o dönemde müsteşardı ve 2014'teki kanun hükmünde kararname 2016 ile başladı. 20 ilde 44 okulun adı proje okulu oldu. Dediler ki ulusal ve uluslararası projeler yapacak. Peki hangi okullar proje okulu olarak başladı? Türkiye'nin en köklü okulları. İşte İstanbul Erkek Lisesi gibi birçok Türkiye'deki köklü okulların adı proje okulu oldu. Ve şimdi sayıları 2138. 80 bin öğretmen çalışıyor. 5135 idarecisi var. Böyle devasa bir kadro ve hepsinin adı proje. Peki diğer okullardan farkı ne Gülgün Hanım? Diğer okullardan farkı şu: normalde öğretmen atamalarında, tayinlerinde öğretmenlerin hizmet süreleri, kıdemleri dikkate alınır. Yani ne kadar yıl çalıştıysanız o kadar hizmet puanı alırsınız, bu puana göre atanırsınız. Ama bu okullardaki kriter bakan onayı. Yalnızca bakan kime onay verirse bu okullara onlar atanabilir. 80 bin kişiyi bakan tek tek ayırt ediyor ve diyor ki evet bu okulda bu çalışmalı, bu bu okuldan gitmeli. Biz de soruyoruz, gerekçen ne? Neye göre gönderiyorsun, neye göre alıyorsun? Hayır, ben kimi istersem oraya atarım diyor. Bu örnekleri şöyle somutlaştırabiliriz. Bakın ilk proje okullarından biri 500 tam puanla öğrencilerin girdiği, yani Türkiye'de en yüksek son puan 500'den yukarısı yok. Öğrencilerin girdiği okullara kayyum gibi adeta üniversitelerde olduğu gibi müdür atadılar ve İstanbul Erkek Lisesi'nin öğrencileri o müdüre sırtını döndü. Neden peki sırtını dönmüştü? Bu müdür gelir gelmez yaptığı ilk şey gençlerin oradaki kültürel faaliyetlerini engellemek ve kısıtlamaktı. Orada kız ve erkek birlikte yaptıkları tüm faaliyetlere çeşitli bahanelerle engel olmaktı. İşte zihniyet bu aslında. Bu okulların başta yöneticiler eliyle bir şekilde ele geçirilmesi ve ondan sonra siyasi iktidarın istediği nesil yetiştirme projesinde daha çok tarikat cemaat referanslı, siyasi iktidar referanslı, yandaş yanaşma sendika referanslı kişileri öğretmen olarak orada istihdam edip burada toplumsal bir dönüşümü sağlamak. Amaç buydu. Şu anda da ilk defa bu yıl 4 yılını dolduran öğretmenlerin atamaları süreci gerçekleştirildi. 80 bin öğretmenden 35 bini 4 yılını doldurmuştu. Bakanlığın sözlü ifadesine göre şu anda 5 bin öğretmenimiz o okullara tekrar atanmadı. Hem bir öğretmen kıyımı yaşandı hem de bu öğretmenlerimize bir tercih yap ve başka bir yere git deniliyor. Ama onda da şöyle bir şey yapıldı Gülgün Hanım. Birçok ilçe birleştirildi. Şöyle örnek verelim. Diyelim ki Ankara'da Çankaya'dasınız. Elmadağ'a kadar birleştirme yaparak size 100 kilometre ötede bir okula gideceksiniz. Mecbur istikameti çiziliyor. Yani hem bir kıyım var hem bir sürgün var maalesef ki.
Şimdi son dakika gelişmesi olarak veriliyor Sayın Özbay. Liseler yurt genelinde ayakta, öğretmen sürgünlerine tepki büyüyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın proje okullarında görev yapan 20 binden fazla öğretmenin kadro dışı bırakılarak yer değiştirmeye zorlanmasına tepkiler büyüyor. Yani bunu nasıl izah edebilirsiniz? Bunun kökünde yatan istek ne? Tekrar size sormak istiyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın sözlü ifadesine göre şu anda 5000 öğretmenin burada atamasının yapılmadığı bir durumla karşı karşıyayız. Buradaki temel amaç tabii ki söylediğim gibi siyasi iktidar nasıl işte sandığı yalnızca demokrasiyi yalnızca sandıktan ibaret sayıyor ve iktidar olduğunda anayasayı, yasaları, birçok hükmü, insan haklarına dair birçok hükmü yok sayarak ne istersem yaparım anlayışa devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı da bu. Bendensin ya da değilsin anlayışı. Bana itaat edersin ya da itaat etmezsen ben seni orada görevlendirmem, orada senin çalışmana izin vermem anlayışı. Tabii buradaki amaç aslında okullar aracılığıyla, eğitimde öğretmenler aracılığıyla kendi istekleri bir nesil yetiştirme, dönüştürme projesi ve şunu görüyoruz ki bakın başta söylediğim gibi idarecilerin tamamına yakını yandaş ve yanaşma sendika üyeleri ve siyasi iktidara ya itaat eden ya o konuda onlarla birlikte hareket eden anlayıştan. Buradaki amacı aslında daha önce cemaat vari dediğimiz taktiklerden anlayabiliriz. Bakın bu ülke bir FETÖ olayı yaşadı ve orada hatırlayın FETÖ'nün diğer cemaatlerden daha çok ön plana çıkmasındaki en önemli etkenlerden biri de eğitimi kullanmıştı. Birçok okulu vardı, dershanesi vardı, birçok başarılı çocuğu oraya almıştı ve biz ne gördük? Ülkede en iyi yerlere gelmiş insanların bile o cemaate hizmet ettiğini gördük. Şimdi bugünkü yaşadığımız tabloda aslında tam anlamıyla bir cemaatvari taktik. Yani buralara okul yöneticilerini atayarak, bu yapılarla, protokollerle onları okullara sokarak Çocuklarımıza rol model olarak bu tipteki, bu kimlikteki insanları getirmek. Maalesef ki gördüğümüz şu ki siyasi iktidar Yusuf Tekin kendini bir rol model olarak benimsemiş. Diyor ki benim gibi olmalı herkes diyor. Benim değerlerime uygun hareket etmeli. Buranın bir cumhuriyet olduğu bilincinden uzak bir yaklaşımla okulların sahibi gibi adeta bir şirket yönetir gibi. Yani sanki özel bir şirket var. Burası Yusuf Tekin'in ve siyasi iktidarın, ben kimi istersem atarım. Ve atama kriterinde de söylediğim gibi aslında o tarif ettikleri nesil yetiştirme projesi yönünde dönüştüreceklerine, bu dönüştürmeye kaynak olacak kişileri çoğunluk olarak oraya atıyorlar. Tabii ki içerisinde bizlerin de birçok üyesi var ama şunu görmek lazım. Burada kamuoyunda tabii ki gelecek tepkileri de görüyorlar. Bazı branşlarda bizim üyelerimiz kadar iyi öğretmenleri bulamadıkları için mecbur kaldıkları atamalar da yapıyorlar. Ama söylediğim gibi bir okulun iklimini öğretmeni, eğitim çalışanı oluşturur ama en başta okul müdürü okulda yapılacak faaliyetlerde çok belirleyicidir. O nedenle bu İstanbul Erkek Lisesi'ndeki örneği verdim. Bakın Cağaloğlu Anadolu Lisesi'ndeki örneği de hatırlatalım tekrar izleyicilere. Oradaki müdür bu Hiranur Vakfı'nda 6 yaşında kız çocuğuna istismar olduğunda tarikat ve cemaatleri savunucu ayetler paylaşmıştı. İşte böyle kişiler o okullara müdür olarak atanıyor. Bir kız çocuğu yere düştüğünde bir fen lisesinde yaşandı bu olay. Abdestin bozulur diye kıza dokunmayan, yerden kaldırmayan okul müdürlerini atıyorlar. Pansiyonlarında tarikat ve cemaat yapılanması olduğunu bildiğimiz ama bakanın da söylediği gibi sözde dernek ve vakıfların içerisinde bulunan kişileri oraya dahil ederek çocuklarla konferanslar yapılıyorlar. Buradaki amaç çocukların önündeki aydın öğretmen, cumhuriyetçi öğretmen rol modelini oradan çıkarıp kendileri gibi bir abi abla modeliyle sabır telkin ettikleri, şükür telkin ettikleri, itaat eden bir nesil yetiştirmek için bu okulların içini boşaltıyorlar aslında. Okul kültürünü yok ediyorlar.
Şimdi yıllarca hep şunu tartıştık. Atatürkçü müfredat. Müfredatın içinden Atatürk'ü çıkarırsanız, sizin de vurguladığınız gibi işte o 15 Temmuz ve ona benzer gerici darbeler yaşanabilir. Bu kalkışmalar yaşanabilir. FETÖ gider, METÖ gelir diye bu tekerleme çok dillendirildi. Yani milli eğitimin dibine dinamit konuyor.
Evet.
Laik milli eğitimin dibine, köküne dinamit konuyor dersek fazla mı abartmış oluruz?
Hayır, hatta Az önce de söylediğim gibi Cumhuriyet'in temeline inmektir bu. Çünkü Cumhuriyet'in temeli eğitimdir. Yani eğitim olmazsa cumhuriyet olmaz. Cumhuriyetçileri yetiştirmezseniz cumhuriyet ilelebet yaşayamaz, yaşatılamaz. Ancak cumhuriyetçileri bu bilinçteki özgür iradeli, kadınıyla erkeğiyle eşitliği, hakları kabul etmiş, hakkını bilen, hakkını arayan, hakkını sorgulayan insanlarla ancak cumhuriyeti var edebilirsiniz. O nedenle bu tam anlamıyla cumhuriyetin temeline inmektir. Çocukların özgür insanlar olarak yetişmesini engellemektir. Okullarda tarikat ve cemaatlerin ne işi var Gülgün Hanım? Yani tarikat sözlük anlamı olarak siz çok daha iyi bilirsiniz. Tanrı'ya giden yol olarak tarif edilir. Ama ne hikmetse bizim ülkemizde tarikat dediğimizde aklımıza holdingler geliyor, ticaret geliyor, siyaset geliyor. Hani bir tane de kendini güya tarikat olarak ifade edip de yalnızca kendi inancı doğrultusunda kendi yaşamını sürdüren herhangi bir yapılanma ben Türkiye'de neredeyse görmedim. Tarikat dediğimizde hep aklımıza siyaset ve şöyle bir tehlikeyi görmek lazım. Bakın o zaman FETÖ'yü konuşuyorduk. Paralel devlet yapılanması diye Cumhurbaşkanı dahi bütün bugün iktidar mensupları söylediler. Ateş püskürdüler. Peki şu anki duruma baktığımızda şu anda bütün bakanlıklarda tarikat ve cemaatleri konuşuyor muyuz? Yani bir tarikat gitti ama şu anda tarikat ve cemaatlerin koalisyonu halinde birçok bakanlık. Peki bu tarikat ve cemaatlerin bir özelliği daha var Gülgün Hanım. Aynı inancı ifade edenler bile neredeyse birbirlerinin camilerine gitmezler. Aynı inancı söylerler ama birbirleriyle yan yana gelmezler. Ve şu tehlikeyi görmek lazım. Buradaki devlet içine yerleştirilen bu yapılar, devletin tüm imkanları açılan bu yapılar yarın çok daha tehlikeli bir süreci yaratacaktır. Çünkü o zamanki polis raporlarında da var, savcılık raporlarında da var. Diyor ki FETÖ mensupları için devlete değil, ülkeye değil, kendi işte lideri mi diyeceksiniz, cemaat lideri, ona itaat ettiler, onun emirlerini yerine getirdiler. Çünkü tarikatta aklın özgürleşmesi yoktur, bir itaat vardır. Şimdi kim ne hakla bu ülkenin çocuklarını böyle bir işgale maruz bırakıyor? Ben o nedenle şunu söylüyorum. Bakın, eğitim bir uzmanlık alanıdır. Eğitim işinin uzmanı da öğretmendir. Üniversitede eğitimini görür, pedagojik yaklaşım becerisi, yani bir çocuğa nasıl yaklaşacağını bilmek. Yani yalnızca olay matematik bilmek, matematik anlatmak değil. Onu çocuğa nasıl anlatacaksın? Çocuğun yaş duygu gelişime göre nasıl yaklaşacaksın? Bunu bilmek demektir. Peki eğitim bilimiyle, pedagojiyle uzaktan yakından alakası olmayan kişilerin okullarda ne işi var? Maalesef ki Milli Eğitim Bakanlığı bugün yasalarda açıkça tarif eden, Milli Eğitim Temel Kanunu'nda açıkça tarif eden laik ve bilimsel eğitim hakkının tamamen ortadan kaldırıldığı aykırı uygulamaların odağı haline gelmiş. Bir müfredat yapılıyor, o zaman da söyledim. İçinde Cumhuriyet'in olmadığı, Atatürk'ün olmadığı, yurttaşlığın olmadığı bir müfredat Türkiye Cumhuriyeti'nin müfredatı olabilir mi? O nedenle bugünkü aslında siyasi iktidarı çok net eğitim aracılığıyla bir toplum mühendisliği yapmak istediği, toplumu dönüştürmek istediği, Cumhurbaşkanı'nın hep söylediği biz kültürel anlamda tam olarak istediğimizi yapamadığımız söylemenin aslında içinde eğitimde benim istediğim gibi okulları şekillendiremediniz. Benim istediğim gibi öğretmenleri orada istihdam etmediniz. Oradaki öğretmenler bizim çocuklarımıza şunu öğretmeli. İşte onlar kamil insan diyor. Sabır telkin ettiğinde şükür telkin edip susacak insanlar istiyorlar. Ancak iktidarları böyle daim kalabilir çünkü. Hakkını arayan bir insan, bakın bugün gençleri ne görüyoruz? Liseli gençler okullarına sahip çıkıyor. Peki liseli gençlerin okullarına sahip çıkabilme gücü, iradesi nereden geliyor? İşte cumhuriyetçi öğretmenlerin ona rol model olmasında. Aydın öğretmen hakkını arayacaksın. Neden sorusunu soracaksın. Ve şu anda o çocuklar şu soruyu soruyor. Sen bizim öğretmenimizi neden aldın? Neden aldın? Gerekçesini söyle. Yani bir suç mu işledi, bir soruşturması mı vardı? Gülgün Hanım arasında öyle öğretmenler var ki bakın 30 yıllık öğretmen, 24 yıldır aynı okulda görev yapıyor. Yüksek lisansı var, başarı belgesi, üstün başarı belgesi, maaşlı ödüllendirilmesi, hakkında soruşturması yok. Daha ne yapması lazım mesela? Hani bu siyasi iktidarın hangi kriteri olunca oraya geçebilir? Yani bu aslında şu, Milli Eğitim Bakanlığı dahil bugün birçok bakanlık koltuğu, siyasi iktidarın atadığı birçok bürokrata baktığımızda liyakatsizliği görüyoruz. Liyakatsizlik de yerleştiği kurumu yozlaştırır ve çürütür. Şu anda da Milli Eğitim Bakanlığı ne milliliği kalmıştır, ne eğitim kalmıştır. Tamamen siyasi iktidarın toplumsal dönüşüm için kullandığı, araçsallaştırdığı bir alan haline dönüşmüştür.
Bu son cümleleriniz o kadar önemli ki biz bunu sürekli dillendiriyoruz burada. Atatürk diyoruz, laiklik diyoruz, demokratik hukuk devleti ilkesi ve milli eğitimin gerçek anlamda milli olması ki siz en net haliyle vurguladınız. Çabuk çabuk da şunu sormak istiyorum. Şimdi 1,5 milyon çocuk okuldan koptu. Bu arada 612.814 çocuğun kaydı da yok. Ne oldu Sayın Özbay?
Ve bu soruyu da cevaplaması gereken yer yine Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Yasalar diyor ki 18 yaşın altındaki tüm bireyler çocuk ve eğitim hakkı devletin sorumluluğu. Yani bir çocuk okulda değilse, anası babası göndermiyorsa da takip edip onunla ilgili işlem yapmak Milli Eğitim Bakanlığı başta olmak üzere devletin kurumları sorumluluğundadır. 612.814 çocuğun okul kaydı yok. Düşünün bakın. Okul kaydı yok.
Yani bu birçok ülkedeki belki toplam öğrenci nüfusu kadar. Bunun yanına işte MESEM dediğimiz bir gün okula gidip 4 gün işletmenin kucağına itilen 400 bin çocuk var. Açık öğretim deyip örgün eğitim çağındayken 18 yaşında küçük olup buralara kaydolup başka yerlerde kayıtları olanlar var. Birçok sözde özel okul olarak adeta hayalet okullar, hayalet sınıflar var. Paraların verildiği ama çocukların orada olmadığı, bu sayı milyonları geçiyor maalesef ki. Peki siz hiç Milli Eğitim Bakanlığı'nın bununla ilgili bir işlem yaptığını gördünüz mü? Yasalar normalde talimat veriyor. Diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı devamsızlık yapan her bir çocuğu takip etmeli. Peki biz ne zaman öğreniyoruz? Biz bir bakıyoruz ki Şanlıurfa'da 12 yaşında bir çocuk 2 yıl boyunca okula gitmemiş, sözde bir medreseye gidiyormuş ve orada bir ahıra gidip kendini asıp intihar ettiğini öğreniyoruz. Biz ne zaman öğreniyoruz? 6 yaşında kız çocuğunun kendinden kaç yaş büyük biriyle evlendirildiğini, istismara uğradığını basında bir gazeteci, cesur bir gazeteci yazdığında öğreniyoruz. Veya birçok çocuğumuzun intihara sürüklendiğinde öğreniyoruz. Burada organize bir kötülük var Gülgün Hanım. Ve Milli Eğitim Bakanlığı da bu kötülüğün içerisinde. Maalesef ki içerisinde. Yani şuna inanabiliyor musunuz? 612.814 çocuk, 1,5 milyon üzerinde çocuk okulda yok ama bu çocukların gerçekten nerede olduğunu istese bu devlet öğrenemez mi? Öğrenebilir. Çoğunluğu ya bu tarikat ve cemaatlerin sözde eğitim kurumlarında ya da yoksul bırakıldığı için bir yerde çalışmak zorunda. Hem fiziki anlamda hem duygusal anlamda ciddi anlamda bir istismara uğruyor. Bu topluma bir kötülüktür aslında Gülgün Hanım. Bugün okul dışında bıraktığımız çocuklarımız yarın karşımıza psikolojik sorunlarıyla, sağlık sorunlarıyla çıkacaktır. O nedenle ben şunu söylüyorum. Milli eğitim bu ülkede artık gerçekten bir milli güvenlik meselesidir. Sağlıklı bir nesil yetiştirmezseniz sağlıklı bir toplum inşa edemezsiniz. Çağdaş bir nesil yetiştirmezseniz baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi muasır medeniyetlerin üzerinde bir toplum var edemezsiniz. Bu Atatürk'ün emanetlerine ihanettir. Cumhuriyete, gerçekten Cumhuriyet'in bize emanetlerine tam anlamıyla büyük bir saygısızlıktır, hakarettir. Bugün maalesef ki Milli Eğitim Bakanlığı eliyle bu ülkedeki birçok çocuğun eğitim hakkı gasp edilmiş durumda. Şöyle bir örnek de verelim isterseniz.
Evet.
Yusuf Tekin şöyle bir söylem kullanmıştı Gülgün Hanım, hatırlayacaksınız. Cumhuriyet'in ilk yıllarında camilerin kapısına kilit vuruldu, ahıra çevrildi. Ben de ona şöyle bir karşılık vermiştim. Bunun yalan olduğunu sen de bu fikri söyleyen herkes de çok çok iyi biliyor. Ama ben sana şöyle bir gerçeği ifade edeyim demiştim. AKP iktidarı 23 yıldır iktidarda ve sen bu ülkede Milli Eğitim Bakanısın. Bugün 20 bin yakın köy okulunun kapısı kilitli.
20 bin köy okulu kapısı kilitli. Ve bugün
Evet.
temizleyemediğin okullar pislik içerisinde adeta ahıra döndü. Yani o nedenle 100 yılı aşmış bir cumhuriyette eğitimin durumu okuldan kopan çocuklar, pis bırakılan okullar, temizlenmeyen okullar, kilitli kapalı köy okulları ve atanmayan 1 milyona yakın öğretmen, okullarda aç ve susuz bırakılan çocuklar ve bir gecede keyfi şekilde görevden alınan, o okuldan alınan binlerce öğretmen. İşte tablo bu kadar vahim. Yani eğitime yapılan bu kötülük aslında topluma yapılmış demektir. Bunu herkes eğitime sahip çıkma bilincini bir kez daha dillendirmeli ve hep birlikte eğitime sahip çıkmalıyız. Çünkü Cumhuriyete sahip çıkmalıyız.
Bu konuyu da sürdüreceğiz. Sizden önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni konuştuk. Şimdi eğitim. Mutlaka bu konuları biz sıcak tutacağız. Çok teşekkür ediyorum Sayın Özbay. Nezaketiniz, anlayışınız ve zarafetiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Özür diliyoruz tekrar. Saygılar sunuyoruz. Atatürkçü çağdaş bir eğitim temennisiyle. Sağ olunuz.
Bir kızıl goncaya benzer dudağı, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Bir kızıl goncaya benzer dudağı, açılan tek gülüsün sen bu bağın. Kurulur kalplere sevda otağı. Kim bilir hangi gönüldür durağı.